Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte muhabbet kuşlarımın günlük hayatını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi kameramı sabitleyip geleyim arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, şu anda kameramı sabitledim. Bakın. Ses açtım arkadaşlar. Hemen değiştiriyorum bir dakika.
Yiğit fark etti mi?
Bizim muhabbet kuşlarının sesi değil bu arada.
Evet. Arkadaşlar, Yiğit'in yanında ben varım. Barış Köse.
Muhabbet kuşunu kafes içinde yakalamaya
Bu arada bizim kanalımıza abone olmayan bizim bulut deliliyor.
Gerçekten sesinden anladın mı? Yiğit, böyle arkadaşlarımız boş boş mu duracak?
Evet.
Ne?
Arkadaşlar şimdi sizi baş başa bırakıyorum. Kuşlarımızla görüşürüz. Bye. Ya Barış gidiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar biz buradayız. Muhabbet kuşlarını izliyoruz. Bir dakika sus Barış. Arkadaşlar şimdi bir daha başlatıyoruz hadi. Şimdi arkadaşlar bir izleyin. Biz oturuyoruz burada değil mi Barış?
Evet.
Sessiz olalım. İzleyelim biz işte. Sus.
Hazal'cığım ne yapıyorsunuz? Herkes telefonuyla oynuyor ya. Bir şeyler lazımdı, sipariş verdim size.
Reklam verdi arkadaşlar.
Ben de söyledim size geldim.
Ben durdurup geliyor.
Siz söylediniz. Market fiyatı.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kuşları şuraya getiriyorum. Bu arada şeyimi aldım. Bakın bulutumuz. Tontik bulut. Şimdi kavga geliyor. Bulutu ben bir tutabilirsem.
Hmm.
Bir dakika arkadaşlar. Barış sus bir. Bir dakika arkadaşlar. Tutacağım bulutu. Tutup geleyim arkadaşlar. Kavga ediyorlardı biraz. Şimdi arkadaşlar iyi bakın. Bakın. As. Benim bu arada bulut dövüşçü kuşudur arkadaşlar.
Dövüşün. Dövüşçü kuş.
Ben alıştırdım bunu. Annesi zaten kötü bakmış. Bunu yavruyken aldık biz. 49 liraya. Şşt, Bulut. Bir dakika arkadaşlar. Ben bunları bir tane daha tutayım geleyim. Tuttum işte arkadaşlar. Bakın. Tutalım. Sana.
Gözükmüyor ki.
Bir dakika. Şöyle tutayım bari. Bir dakika yapma diyor.
Ay, ama büyükse değil küçülteceğim.
Bakın. Göstereyim ben. Sen de bir git buraya. Mal arkadaşlar bizim kuşlarımız. Bulut. Tipe bak ya. Yakışıklı yemin ediyorum arkadaşlar. Yavrularını arkadaşlar satacağım. Bu arada yavrularına ulaşmak için benim Instagram'ıma atabilirler arkadaşlar. Yiğit, ben size söylerim Instagram'ıma, oradan ulaşırız. Ankara'da olanlar aslında arkadaşlar. Bir de yeri olanlar yani. Yuvalığımızda şey girip çıkmıyorlar. Daha eşleşmediler. 2 sene sonra yani 2-3 ay sonra yumurtalar yapalım. Arkadaşlar sonra da bir ay bir ay yumurta alırız. Onları da size bir çekiliş bir satarız. Satacağım arkadaşlar şimdilik. Bir dakika.
Hı.
Şunu bir düzenleyeyim.
Hı hı.
Arkadaşlar.
Hı hı.
Yarın da bir video gelebilir. Bakın.
Hmm.
Dişi tuttum şu anda.
Hı.
Dişimi tuttum bakın.
Hı hı.
Tuttum. Şimdi Bulut'la kavga ettireceğim. Bulut bakın dişimize. Bir dakika, elime öbür elimi alayım bir şey. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim tavsiye olarak. Muhabbet kuşunuz sizi ısırıyorsa veya böyle kötü hareketler yapıyorsa ısırıyor bakın. Şunun gibi şeyler yapıyorsa çekmeyin. Yoksa o her zaman yapar arkadaşlar ve size her zaman gördüğü zaman ısırmaya çalışır arkadaşlar. Ben mesela hiçbir şey yapmıyorum bakın. Böyle tutabilirim ben yani. Tutuyor. Mesela Bulut da. Bulut hiçbir şey yapmaz bana. Bulut'un arkadaşlar sadece küçüklükten beri korkuyor.